Valla bu yeni bir şey değil. Artan şiddette devam ediyordu. O geçen ayda bu yüzden eczacılar on beş yirmi bin kişilik bir eylem yaptık. Bu eylemin nedeni bizim ilaca zam gelmesini istememiz değildi hiçbir şekilde. Bizim oradaki taleplerimiz ilacın alınabilir, bulunabilir, güvenilir ve ucuz olmasıydı. altmış tane eczacılık fakültesinin olmaması gerektiğiydi. Aşırı sayıda fazla, aşırı sayıda öğrenci alınıyor. Ve halkın raporlu ilaçlarından çıkan katılım paylarının bu kadar yüksek olmamasını savunuyorduk. Bu ilaç talebi bizim taleplerimiz arasında zam gelmesi yoktu ama kurun düşük hesaplanması ilaçta yokluğa neden oldu. Şimdi son zamla birlikte euro kurunu on yetmiş beşten hesapladı Sağlık T C K. Ama şu anki kur on dokuz lira civarında. Bence bir hafta içinde falan bu yokluklar azalacaktır. Ama sorun bitecek midir? Hayır. Çünkü burası artık fakir bir ülke. Buradan zor yani. Her, herkes için, hem halk için, hem eczacı için, hem eczacı öğrencisi için işler zora gidiyor. Keşke iyi yönetilebilseydik de böyle olmasaydı. Bunları söyleyeceğim.
Peki vatandaşların şikayetleri ne şu an genel olarak eczanelerde?
Tablet üç buçuk liraydı Temmuz ayında. Şu an kaç lira biliyor musunuz? on dört lira. Diğer ilaçlarda böyle bir şey olmadı. Bunun fiyatını eczacı belirlemiyor. Buna hakim otoritenin buna dur demesi lazım. Böyle şey olmaz ya. Üç buçuk lira Temmuz, on dört lira şey.